PUBG Lite oynarken ekran tersti, o yüzden kusura bakmayın.
Lite oynuyoruz. Çok güzel ve şu oyunları çok seviyorum. Çok mutluyum. Uykum da geldi. Üf, gündüz mü uyuyorsunuz diyenlere. Gelsin. Saat 9:15.
Bakayım, aynen 9:15. Bugün PUBG Mobile Lite oynuyoruz. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Ben kamerayı ayarlayıp
geliyorum. Bay bay.
Evet arkadaşlar, maçımıza giriyoruz. Sesini de açalım. Geliyor size. Birazcık kısalım. Çok geliyor. Ben oyunu maça girince başlatacağım. Arkadaşlar, yanlışlıkla eğlence girmişim. O yüzden direkt çıkıyorum. Hemen Sanhok açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Sanhok giriyorum. Bazı yerlere ekran basmadığı için kötü oynayacağım. Az önceki videoda dediğim gibi bir önceki videoyu izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın, tümüne zıplayın, basın. Ondan sonra gelin videolarımı izleyin güzel bir şekilde. Çekirdeğinizi kolanızı alın arkadaşlar. Oo, 40 saniye var. Neyse, ben 40 saniye sonra videoyu başlatıyorum. Hadi bay bay. Arkadaşlar, şimdi videoya geçiyoruz da bu haritanın neresine atlayacağız ya? Şu tarafa atlayalım. Şuradan falan geçseydi school atlayacak. Ay ne school'u ya. Şey atlayacaktım. Ne Pochinki'si? Şey ya, şuraya işte. Nere oluyor? Hatta oraya atlayayım ben, gider. Gitmezse de artık yapacak bir şey yok. Yanlış atladım. Ama olsun. Şurada atlayacaktım. Şimdi atlayacaktım işte. Ama olsun, gider ya. Ayakkabılarımı giydim. Bakın. Bakın giydim, bakın. İnanmayanlarınız vardır. Bakın ben bir özgür balığım. Video kaç dakika olmuş göremiyorum. 8 saniye. 1 dakika, 11 dakika. Göremiyorum. Tam kafanızdayım, 2 dakika olmuş. Bak aşkım. Ay ay, denize düşmüş lan, ben de geldik sandım. Ben bir özgür balığım. Normal dört parmak oynuyorum. Dediğim gibi her yerine basmadığı için böyle mecburi. Çık çık çık, koş koş koş. Koş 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 koş. Siz hangi yere gittiniz ya? Dediğim gibi şurada falan atladılar. Şurada. Ben bir özgür balığım. Direkt şu şey lootlayarım. Ondan sonra direkt adamları rushlayalım.
Ben bir özgür balığım. Al al. Al artık, kemesi mi kötü ya? İyi yeşil. Göremiyorum ki kemesi de fazla arkadaşlar. Hadi al kaskı, varmış kaskımız. Hızlı hızlı seri loot yapacağım. Basmıyor ki, zar zor basıyor. Al al al. Kalk kalk kalk, dön dön dön. M4 mu? Lan kalk kalk. Merak etmeyin arkadaşlar, aşağıdaki M162 alacağım. Lan. Hemen şunu şurada atalım. Allah! Arkadaşlar hızlı loot yapacağız diye. Benzin al, benzin pusu yapalım. Lan ne kübüsü ya. Al şunu. Al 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 al. M162 iyi hasar veriyor. Çanta yok. Azıcık 556 at. 762 al. Tamam. Zaten 556 bol bol var burada. Daha ilk hedefimiz çanta arkadaşlar. Kimse olmadığı için kimseye araştırmayacağız. Üzüldüm. Araştırmak güzel şeydir ama bu telefonla da biraz kötüleşiyor işte. Oh, bitiyor. Yukarıda bir seviye çanta vardı sanki. Lan oğlum çık. Sanki bence bana öyle geldi. Ses var. Değilmiş. Hadi lan. Komp alsana. Aha bak dedim ses var. Bana mı sıkıyor o? Ay sıkıyor. Al çantayı. Bak bot kardeş. Neredesin? Al al al. Bak arkadaşlar böyle kendi kendine başka yerlere. Lan oğlum düz git düz. Tut nerede?
Lan oğlum bak. Saat arkadaşlar. Bakın saati gördünüz. Saat 9:19. Sabahladım bugün de. Uykum da yok. Az uykum yok yani, biraz var. Ya buraya lootlamışız. Ama loot'a pek ihtiyacım yok ya. Benim 24 lazım. Lan dur, hayır basma. Heh. 7.62 M24 sandım. Olabilir. Değildir bence. Bence değildir. Ama ben bu senedir demişim. O günden bugündür oyun oynuyorsam bence değildir sanmadığım kadarıyla. Yelek lazım. Arkadaki bir seviye geri almam lazım. Hadi artık çık ya. Arkadaşlar sesimi yükselttiğim için kusura bakmayın, kulaklık takın. Valla molotoflayacağım kendimi. Sinir oluyorum ya. Al şunu. Sargıyı al. 2x'i değil. Güzel. Bak. Bak. Ben direkt C'ye gideceğim ya. Koş koş. C'yi lootlamamışız, arkamızdaymış. Sis al. Sis. Lan yürü bak. Niye? Niye dikse ateş açıyorsun? Amaç ne? Ben bir özgür balığım. Ama aç aç. Otomatik kapı değil misin? Kübü almayacağım. 3 seviye çantayı alırsam. 3 seviye değilmiş. Ses var sanki, bana öyle geldi. Ben bir oy koskoca şey varmış. Artık şunun yukarısı merdiveni nerede? Yukarı çıkmak istiyor. M4. Avuk çıksa da avukla güzel oynanıyor. Ben komp almış mıydım? Tamam. Şimdi oldu işte.
Hadi bir de birisi olmasın desin ya. Hadi. Hadi olmadı. Hadi hadi olmadı. Puşt. Niye öyle diyorsun lan? Arkadaşlar siz telefon doğru düzgün görebiliyorsunuz. Ama şu merdivenin sonunda buldum ha. Ses var. Bootcamp de bize kaldı demeyiz ha. Ben bir oyun alım. Yavaş yavaş girip de aşağı düşmeyeyim. 3 seviye yelek var lan bir tane daha. Sağdaki kiti görmedim değil. Aha. Şu artık tabancayı alma ya. Şu tabancayı nereden kapatıyoruz ya? Dur bakmam lazım. Gir şuraya. Bak bastım. 10 saat sonra geliyor arkadaşlar. Neydi toplama? Aha ama değil. Otomatik toplamayı kapatsam mı ya? Dur tabanca nerede? Ha, tabanca. Her şey sıfır. Her şey. Her şey sıfırla. Sıfır, sıfırla, sıfırla, sıfırla. Sıfırla. Şimdi sağlık çantası 2 artı kiti 5 tane olsun. Sargı bezi 5. Enerji 5. Ağrı kesici 5. Allah belanı versin. Dur bir ayar yapıyorum Allah'tan. Bekle lan, geldim lan. Alana koşmam lazım. Bekle bak geldim, neden? Piç sen onun lootuna gitmeyeceğim. Piç, seni molotoflayacağım oğlum. Neredesin? Kaçma. Ben molotof vereceğim sandım. Direkt alana gitmem lazım senin lootuna. Sis vardı herhalde. Yok. 4x'i kullanırım ya. Şöyle doğru gireyim. Toplamaya gir. Ağrı kesici. Adrenalin 2 olsun. El bombası 4. Sis 6 doğru. Molotof 1. Flash 1. 2x dürbün 0 tane al. 3x 1 tane. 4x. 4x alma şimdilik.
İyi, iyi, şu an iyi. Tabanca alsak bile mermisini almıyoruz. Al al al, topla topla. Topla topla topla. Lan zıplar mıyım? Zıplayamadım. Oğlum arada kalma bak. Ama alsana ya. 6 tane olsun ya. Ay alan da arkamızdaymış o. C tarafında. Uf, şu yastığı şunun arkasına koyayım da. Şöyle azıcık az. Dur lan flash açarsam bakalım nasıl olacak. Açalım. Güzel mi? Aynı ışığı veriyor ama sanki daha iyi. Değil mi? Sanki daha iyi. İki şöyle oynarsak çok kötü. Belki daha çok aydınlık olur dedim. Parlaklığı da fullleyelim. Full, tamam. Her şeyi şu an. Şu an her şeyi. Ölürsem bahane bulamam. İş boynum ağrıdı. Kollarımı kıtlatmam lazım. Oh, elim kıtladı. Olsun, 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 olsun. Ay, şu an çok zor durumda oynuyorum. Hem sizin görmenizi sağlamaya çalışıyorum. Ay, siktir git artık. Oğlum ya, of ya, bak bozuldu rahatım. Oo, ben tamam. En iyi şeyi buldum ben. Şöyle hafiften şöyle yaparsak çok güzel görüyorsunuz. Video uzun sürdü ya, 13 dakika oldu. Drop'a doğru gideceğim. Gidene kadar iner ama. Uzatılmış var. Aa, uzatılmışlar. Komp var. Dikey buna tak. Tamam. Bir tek dipçik lazım. Koş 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 koş. Yan yan gidiyor. Yan yan virajda. 3x değişti mi lan M4'te sanki? Yan yan. Sis var, tamam. Tamam tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Dur. Şu Groza alırım. Tamam. Tamam. Gidebiliriz. Alanı çabuk ver, çabuk ver alanı. Çabuk çabuk verdi, tamam.
3x alsam ya, ne bileyim. Hiç alasım gelmedi. Belki şeyi de oynarız diye. Groza'da. Şu an herkes karşıma bot olarak çıktı. Son kalanlar iyi diye düşünüyorum. Ah, 2 kişi. Allah, 2 kişi. 2'de 2. 2'de 2. Şurada duracağım. Azıcık ellerimi dinlendireceğim. Boynumu da çok ağrıyor. Yüksek bir yer yok mu? Şu Paradise değil mi bura? Tamam. Tamam. Bomba falan yok. Demek ki yapacak bir şey yok. Hafif bir loot yapıp gideceğim ya. AK alsam mı? Yok ben ne yapacağım oğlum AK? Ben de dikey Groza'ya bakıyorum. Aa, son drop atıyor oyunu. Bak burada ölmüştüm. Bir daha ölürsem silerim oyunu. Gerçek diyorum, silerim bak. Düşme. Düşme. Şuraya çık, çık işte, çık işte. Allah. Siz alan dışı mı oynuyorsunuz? Tamam, sizin yerinizi öğrendim. Alan dışı oynuyor pezevenkler. Kusura bakmayın. Aşağı düşme. Başla. Dur şuraya çık. Al şunu. Ah be. Nasıl çıkacağım burada? Adam önümde bir yerde gerçek. Herhalde. Artık bütün oyun bot çıkarsa arkadaşlar kusura bakmayın. Alanda değilim. Alan vursa çıkamayacağım şuradan ha. Alanda geliyor. Ha tamam, çıktım. Şuraya doğru gideyim, adam arkamda bir yerde olacak zaten. Gelir. Alan dışı olur bence. Şurada durayım. Şurada dursam bence çok ideal. İyi. Güzel. Şuradan çıkabilir. En iyi bu yer bura. Üf, karnım ağrıdı. Merhaba. <laughs> Arkadaşlar şimdiden yazın. Birinci olacak mıyım? Lan ben niye sıkmayı bıraktım? Dur birazcık birinciliğin krallığını çıkartalım. Aa, adam rushlı.
Allah belanı versin, gerçekmiş. Bot sandım. Bakalım lootunda ne var. M4 güzel. Hadi. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Birinci like atıp hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.